Evrenimiz çok geniş ve büyüktür. Bilinen evrende gezegenlerimiz bile evrenin büyüklüğüne kıyasla kum tanesi kadar kalmaktadır. Öyle ki dünyamızın evrene kıyasla boyutunu beş yüz on milyon yetmiş iki bin kilometre karelik dünyamızın yeryüzü alanı üzerindeki minik bir futbol topundan bile küçük olduğunu düşünmek abartı olmaz. Fakat bizler daha dünyamızdaki bir doğal afetten bile hem maddi hem de manevi olarak oldukça fazla etkileniyoruz. Örneğin dünya üzerindeki en büyük kasırgalardan birisi olarak kaydedilen yaklaşık üç gün süren bin yedi yüz seksen büyük kasırgası dört bin üç yüz yirmi altı kişinin ölümüne neden olmuş. Fırtına birçok ağacı yıkmış, adanın yapısını değiştirmiş, düzinelerce balık botunun geri dönmesini engelleyerek birçok kişinin ölümüne sebep olmuştur. Doğal afetler geçmişte de günümüzde de teknoloji gelişiyor olsa da insanlık için hala büyük yıkımlar ve zarar getirebilen doğa olaylarıdır. Dünyamızda olan bu afetlere benzer afetler başka gezegenlerde ve yıldızlarda da görülmektedir. Hatta dünyamız birçok gezegene ve yıldıza göre doğal afetler açısından oldukça sakin olarak düşünülebilir. Eğer bizim dünyamızda şiddetli afetlerin yaşandığı gezegenlerden birisi olsaydı muhtemelen neslimiz devam edemez veya tükenmek üzere olurdu. Bahsetmek istediğim büyük afetlerin yaşandığı bir yıldız olan Güneş'te afetler dünyamızdan defalarca kat daha kuvvetli olarak gerçekleşebilmektedir. Büyüklüğüyle akıllara durgunluk veren, Güneş sistemimizin ısı kaynağı olan ve aynı zamanda bir yıldız olan Güneş'in hacmi, dünya hacminin yaklaşık olarak üç yüz otuz bin katı kadardır. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Güneş'te modern ve bilinen tarihin en büyük güneş fırtınası olarak kayıtlara geçecek bir fırtına gözlenmiştir. Carrington olayı olarak da tarihe geçen bu olay bir Eylül bin sekiz yüz elli dokuz tarihinde İngiliz astronom Richard Carrington tarafından gözlemlenmiş ve kayıtlara geçirilmiştir. Olay günü astronom Richard öğlene doğru kendine özel gözlem evinde sıradan bir gün geçirmektedir. Birkaç dakika sonra tarihin gördüğü en büyük güneş fırtınasının oluşumuna tanık olacağından haberi bile yoktur. Astronom Carrington bir anda güneşin üzerinde bazı leke oluşumları olduğunu fark eder. Bu güneş lekelerinin boyutları hayli büyüktür ve bu durumdan şüphelenir. Daha sonra aniden iki adet inanılmaz, göz kamaştıran parlak ışık patlaması yaşanır. Bu parlak noktaların boyutu giderek büyür ve Carrington'ın tabiriyle organlarımıza benzer, hatta böbreğe benzer bir hal alırlar. Çok nadir ve beklenmeyen bir şeye tanık olduğunu anlayan gökbilimci o anları daha sonra notlarına satır satır kaydetmeye başlar. Hatta satırlarından birinde şu ifadeyi kullanmıştır. Parlaklıkları gördüğüm anda hemen koşup olayı benimle izleyecek birilerini aradım. Bir dakika içinde dönmeme rağmen şekillerin çoktan değiştiğini ve zayıfladığını gördüm.
Araştırmaların ardından gerçekten de olay astronomun anlattığı gibi gerçekleşmiştir. Buna rağmen Carrington ve çağırdığı kişi birlikte beyaz parlak noktaları yok olana kadar izlerler. on bir on sekizde başlayan olaydan on bir yirmi üçte geriye hiçbir iz kalmamıştır. Bu fırtınanın büyüklüğü dünyayı da etkilemiştir. Olayın olduğu günün gecesinde sabaha doğru bütün dünya gökyüzünde kırmızı, yeşil ve mor auralar görmüştür. Bu auralar güneş fırtınasının çok kuvvetli ve büyük olması nedeniyle oldukça güçlü ve parlaktı. Somut bir şekilde ifade etmek gerekirse gelen ışıklar gece saatlerinde olunmasına rağmen insanların rahatlıkla kitap okuyabileceği ve önünü görerek yürüyebileceği kadar dünyanın o an güneş görmeyen yüzünü aydınlatmıştır. Fakat bu olayın böyle görsel bir şölen dışında dünya üzerinde olumsuz etkileri de olmuştur. Olay esnasında ve sonrasında dünya çapında tüm telgraf sistemleri bozulmuş ve tüm haberleşme ağı birbirine girmiştir. Yoğun elektromanyetik etki nedeniyle kablolarda elektrik veren bataryalar çıkarıldığında bile kablolardan mesajlar iletilmeye devam etmiştir. Çoğu telgraf makinesi yanmış ve kullanılamaz hale gelmiştir. O günlerde teknoloji çok gelişmediğinden olumsuzlukları fazla etki bırakmasa da günümüzde böyle bir olay yaşansa etkileri çok daha büyük olabilir. Bu konuda araştırma yapan uzmanlar, yakın zamanlarda yaşanan ve anlattığım Carrington güneş fırtınası olayından çok daha küçük bir kuvvette olan bir güneş fırtınasına örnek vererek durumun ciddiyetini açıklamaya çalışmışlar. Bahsettikleri olay bin dokuz yüz seksen dokuzda gerçekleşen bir güneş fırtınası. Kanada'nın neredeyse tamamında dokuz saatlik bir elektrik kesintisine sebep oldu ve altı milyon insanı etkiledi. O olay esnasında A B D'nin bazı bölgelerinde güç transformatörleri eridi. Araştırmacılar ise bu örneğin üzerine kuvveti büyüdükçe etkisi de katlanarak daha da büyüyebilir ifadelerini kullanmışlardır. iki bin beş yılının Aralık ayındaki buna benzer yine küçük kuvvetteki bir güneş fırtınasında ise tüm dünyada G P S sistemleri on dakikalığına devre dışı kalmıştır. on dakika uzun bir süre olarak görünmeyebilir ama G P S teknolojisi günümüzde oldukça önemlidir. Özellikle o esnada gökyüzünde bulunan binlerce uçağın on dakika boyunca konum bilgisi alamadığı düşünüldüğünde bir facianın eşiğinden dönüldüğünü söylemek de yanlış olmaz. Ve yine söylediğim gibi Carrington olayı esnasında gerçekleşen fırtınanın büyüklüğü tüm bu fırtınaların onlarca katı büyüklüğündeydi. Son beş yüz yılın en büyük patlaması olduğu düşünülen bu fırtına günümüzde hayatımıza daha da entegre olan elektronik sistemleri yerle bir edebilecek bir afet olabilir. Telefon ve internet kablolarının yanabileceği, radar, cep telefonu sinyalleri, G P S sistemleri gibi sistemlerin tamamen çökebileceği gibi olayların ihtimali oldukça yüksek. Daha da kötüsü, uzmanlara göre bizi güneş fırtınalarından tam koruyacak bir sistem geliştirmek, dünyanın ulaştığı teknoloji seviyesiyle bir süre daha imkansız gibi görünmektedir. Ayrıca bu tür patlamaların zamanı ve büyüklüğünü tespit etmekte de teknolojimiz yetersiz seviyede. Böyle bir olay yaşandığında son yıllarda milyarlarca dolar yatırım yapılarak uzaya fırlatılan uydular ve benzeri şeylerin de etkilenmesi muhtemeldir.
Uzaydaki yüzlerce uydunun tamamının etkilendiği düşünüldüğünde bu doğal afet maddi açıdan dünyamızı bir trilyon dolara yakın bir maddi zarara uğratabilir. Yine de bilim insanları şimdilik yetersiz seviyede gibi görünse de böyle afetlerden korunmanın yollarını aramaya devam etmektedirler.